Herkese merhaba arkadaşlar. Hepinizin Berat Kandili mübarek olsun ve bugün sizlerle sizlerden gelen en yüksek isteklere göre yine bir açılım yapacağım. Konu olarak aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor? Duygusu, düşüncesi, eylem planı ve ortak gelecekte bizleri neler bekliyor? Yani aklınızdaki kişiye odaklanıp dinleyebileceğiniz ve deste seç halinde yapacağım birazdan. Ve bunun öncesinde hemen iletişim adreslerimi hatırlatayım. Instagram üzerinden tarot okuma Fatos adresindeyim. Diğer adresime giremediğimden ötürü ve Gmail adresim de onculfatma949@gmail.com. Özel randevular için mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Hemen şöyle iki deste halinde sizlere Akaşik'ten de yine yardım alarak aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor? Aklınızdaki kişinin size karşı duygusu, düşüncesi nedir? Kolektif bir açılım, kolektife şifa olması dileğimle ve küsler için barış olacak mı? Kolektifte en çok aklınızdaki kişiyle alakalı sorunlarınız neyse onlara cevap olması adına bakalım. Son durum nedir? Bu arada beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum, okumaktayım ve onlara göre de geri dönüşler yapıyorum sizlere. Böylece daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Bakalım durumlar ne? Yarın Terazi burcunda bir dolunay da var. Ve bununla ilgili bir şifalanma olur inşallah. Sıkıntılı olan konularda. Şöyle üzerlerine obje koydum. Taşın olduğu deste mi yoksa üstteki uğur böceği olan deste mi arkadaşlar? Seçebilirsiniz. Alttaki mi, üstteki mi? Seçemediyseniz yani ikisini bir dinleyebilirsiniz. Ayrı ayrı kişilere odaklanıp öyle de olabilir ya da duraklatın. İstediğiniz an konsantre olduktan sonra hislerinize göre seçebilirsiniz size uygun geleni. Şimdi hemen alttan başlıyorum. Şöyle hemen kartları açarak bakalım ne şekilde gelmiş.
kartlarımız. Aklınızdaki kişi ile size karşı duyguları, düşünceleri, eylemleri, olası gelecekleriniz, geleceğiniz ne gibi olasılıklar gözüküyor. Şimdi şöyle aklınızdaki kişiye bakarsam, geçmişte bu aklınızdaki kişiyle hızlı bir, heyecanlı, ilahi bir şekilde, yani ilahi bir kanaldan destek alarak tekrar, yani size bir adım atarak heyecanlı bir başlangıç olmuş. Güzel bir ilişkinin başlaması, doğumu, yani tekrar zorluklar, engeller aşılmış. Yani bazı konularda sıkıntılar olsa da, önünüze çıkan engeller olsa da ve sizi aslında böyle güçlü, daha çok kendi ayakları üstünde duran birisi olarak görüyor aklınızdaki kişi. Yine burada baş melek Cebrail'den bir kart çıkmış. Yani bununla alakalı, ilişkiyle ilgili bir şifalandırılması gereken sıkıntı varsa bundan yardım, güç alabileceğinizi gösteren ve dua ile yani edebileceğinizi, yani bugün de kandil, bununla alakalı şifalanmak için, yani imajinasyon, gözünüzün önünü, yani gözlerinizi kapatarak ilişkinizle alakalı isteklerinizi, dileklerinizi söyleyebilirsiniz ve bir adım atmak, yani size güçlü bir adımla gelmek ve yani gelmek istemiş ve bazı konularda bir sonlanma, bir bitiş gibi bir durum olmadıysa, yani böyle bir sırttan bıçaklanma, bir ummadığınız bir durum, beklemediğiniz bir ayrılık gibi bir şey yaşanmış olabilir. Ama aslında karşı tarafta bazı konularda gücünü geçirmek isteyen, size karşı güçlü olduğunu göstermek isteyen bir tip de yani gözüküyor. Yani ikiniz de baktığımda genel anlamda ateş ve havalarla ilgili kartlar daha çok çıkmış arkadaşlar ve kılıç kraliçesi çıkmış. Yani sonrasında size doğru güçlü bir adımla gelmek, bazı konularda çatıştığınız konular olabilir, ilişkiyle alakalı dengeyi bulamadığınız konular varsa bunları artık bir düzene sokmak için savaşarak, mücadele ederek karşınıza gelmek isteyebilir. Yani ikiniz de güçlü karakterler olarak çıkmışsınız. Bir konuda böyle ilişkiyle ilgili ilişkiyi yıpratan, daha çok gözlemlenmesi gereken, aşılması gereken sıkıntılar ya da yani felakete sürükleyen şeyler o yaşanmış olabilir ya da böyle bir durum söz konusu olabilir yine. Ama dediğim gibi bir size karşı duygusunu söylemek için, yani sizi de güçlü bulduğu için bazı konularda bir teklifle karşınıza gelmek istiyor. Yine bazı zorluklar, bazı engeller, aşılması gereken konular gözüküyor. Bunların da yine aşılıp Yani önünüze tekrardan yani zorlukları, engelleri, araya çıkan şeyleri aşarak gelmek istiyor ve bir konuda zaman kaybı olduysa bununla alakalı da bir düşüncesi var. Yani bir konuda, yani bu ilişkiyle alakalı bir zaman kaybının olabileceğini, birazcık da buna dikkat etmeniz gereken ve zamanı, yani ilişkinizi gözden geçirmeniz gereken bir dönem. Peki yani küs olanlar için ya varsa ya da devam eden durumda olanlar, tabii ki genel bir açılım ne zaman olabilir diye baktığımda yine en erken bir vakit içinde arkadaşlar bir başlangıç ve yine Koç döneminin sonuna kadar da olabilir kartlara baktığımda. Yani bu şu andaki Nisan'ın ortalarına kadar, yani bu ay içinde veya bu dönemlerde bir adım alabilirsiniz arkadaşlar. Karşı taraf artık sizin için mücadele edebilir. Bazı konularda tabii ki güç çatışmalarınız olabilir. Bunları da umarım aşarsınız. Yani bu deste adına bu şekilde çıkmış arkadaşlar. Almanız gereken veyahut da yani karşı taraftan size söylemesi gerekenler böyleydi. Şimdi hemen diğer desteğe geçeceğim. Bu destede ne gibi şeyler çıkacak? Hemen açtıktan sonra sizlere anlatacağım. Bu arada da zaten ezan okunuyor. Bunlara göre devam edeceğim göstererek size. Bu arada beğenip yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi bu desteğe baktığımda geçmiş dönemde bir tamamlanma, bir araya geliş, yani mutlu bir kutlama bir gündeme gelmiş olabilir. Yani bu evlilikle alakalı, bekarsanız evlilikle alakalı bir konuşma ya da böyle bir araya geliş, artık her şeyi size somut adımlarla geldiği bir dönem olmuş ve böyle bir konuda böyle kendinde hazırlanmış, yani size karşı hareket etmediyse hareket etmek isteyebilir, yani hareketi gözüküyor. Güçlü bir karakteri de olabilir arkadaşlar, daha çok iş açısından da. Dörtlü bir vakitte böyle bir kutlama, bir araya gelme, birlikte bir Yani en geç 10 vakit öncesinde bir kutlama geçmiş dönemde yaşandığı gözüküyor. 10 gün, 10 hafta öncesi gibi en erken. Yani o dönemler çıkmış ve mutlu bir tamamlanma sonrasında tekrar bu kişi kendi içine döndü, uzaklaştı, böyle kayıplara odaklandığı bir süreci olmuş. Yani melankolik bir dönem olmuş ve yani bu konuyla ilgili İsrafil'den dileğinizle alakalı, bu ilişkinin şifalanmasıyla alakalı dileklerinizi baş melek İsrafil'le yani şifalandırması için söyleyebilirsiniz ya da böyle bir dilekte bulunabilirsiniz yani bugün de. Ve böyle bir arada güvenle alakalı bir sorun olmuş. Karşınızdaki kişiye güvenmediğiniz üçlü bir durum olabilir ya da böyle bir konuda sizden söylemediği, sakladığı, kaçırdığı bir gerçek de bir şey de ortaya çıkabilir arkadaşlar. Yani bu dönemdeki sözlerinize, düşüncelerinize dikkat edin. Olumlamalar yapabilirsiniz. Yani Akaşik kütüphane çıkmış. Yani evrende her söylediğimiz sözcük yani yerine gittiği için yani olumlu şeyleri yazarsak, dileklerimizi, isteklerimizi not altına alırsak bu konuyla ilgili daha olumlu gelişmeler de yaşayabileceğimizi ve arada bir dengenin, uyumun sağlanamadığı bir süreç olmuş olabilir. Geçmiş dönemdeki güzel giden zamanlar tekrar böyle bir dengesizlik, alma verme dengelerinde sıkıntı olmuş olabilir. Ağır aksak, kör topal gibi ilerleyen bir durum söz konusu olmuş. Yani bir yolculuk, bir uzaklaşma gibi, eğer mesafe de olabilir bu desteği dinleyenlerin arasında, bir deniz yolculuğu gibi ya da bir yolculuk durumları gözüküyor. Bu kişinin uzaklaşması da var demiştim ve tamamen böyle eskiyi kapatmak, siz de yeni bir sayfa açmak için tekrar bir, yani bu aile kurmakla ilgili bir şey de olabilir bekarlar için. Tekrardan bu ilişkiyi güçlendirmek için size bir somut bir adımla atabilir. Yani daha güzel bir devre başlayabilir. Yani bir haber alabilirsiniz eğer arada sıkıntılı durumlar varsa. Birazcık böyle odaklandığı, bir şeye odaklandığı, çalıştığı bir dönem olacak. Kendini bazı şeylere kaptırdığı, yani işle alakalı da olabilir bu. Ve bunun sonrasında da size yine bu konuyla alakalı bir adım atabilir ve bu ilişkiyi yani Daha çok mantıklı, mantık çerçevesinde hareket ederseniz bu ilişkinin düzelebileceğini ve yani ilişkideki kurallara dikkat etmeniz gerektiğini ve tekrardan güzel bir döneme girebileceğini gösteren kartlarda çıkmış. Yine en erken 3 vakit içinde olabilir arkadaşlar. Burada gül üçlüsü ve anahtar üçlüsü çıkmış. 3 gün 3 hafta gibi bir süreç olabilir. Ve burada yine 4 çıkmıştı. 4 gün, 3 ila 4 vakit diyelim o zaman. Bu dönemlerde bir araya geliş ve tekrar size bir adımla karşınıza gelme, tekrar bir bu ilişkiyi güçlendirmek için tekrar ciddi bir adımla gelebilir arkadaşlar. 3 ila yani 3, 4 ve 10 sayıları çıkmış bu destede de. Bu dönemler olabilir. 3 gün, 3 hafta, 4 gün, 4 hafta gibi. Yani bu şekilde çıkmış bu deste adına da. Umarım hepiniz adına hayırlı gelişmeler yaşanır arkadaşlar. Bana da bildirebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan kandiliniz mübarek olsun. Dualarınızda beni de unutmayın arkadaşlar.